Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın tatil keyfini sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatil başlamış ve ünlülerimiz tatile yalnız gitmemişler. Yakın arkadaşlarıyla gitmiş ve onlar olan fotoğrafını, yani Yemin dizisinde başrol oyuncularından biri olan Cemre'siyle, yani Yemin dizisinin Cemre'siyle birlikte gitmişler arkadaşlar. Onlar gördüğünüz gibi dizide bir aile gibi olmuşlar ve birbirlerini çok seviyorlar, yakın arkadaş olmuşlar. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Yemin dizisinden tanışıp aşk yaşadıklarını herkes biliyor ve onların aşkları evliliğe kadar gelmiş. Bu yakınlarda kendilerine yeni ev almışlar ve birlikte yaşamaya başlamışlar. Sabırsızlıkla onların düğünlerini bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.